Merhabalar sevgili arkadaşlar. Çözüm Psikolojik Danışmanlık ve Terapi Merkezi'nin bu haftaki eğitim serisi yine geçen haftalardan sizler tarafından yazılan WhatsApp'tan ve maillerden bize göndermiş olduğunuz sorular üzerine bu haftada Çözüm Psikolojik Danışmanlık ve Terapi Merkezi eğitim serisi konusunda yeni bir seriye başlamaya karar verdik. Sevgili dostum sen, sevgili arkadaşım sen, dönem dönem sen de çaresiz kaldığın ve bu çaresiz durumdan nasıl kurtulabilirim sorusu defalarca aklına geldi değil mi? Evet, sen de bir psikoloğa gitmeden, bir psikiyatriye gitmeden, bir doktora gitmeden kendi sorununu çözmek istiyorsun ve buna yönelik yazmış olduğun onlarca soru grubu içerisinde evimdeki terapist nasıl olabilirim, nasıl kendi sorunumla baş edebilirim konusundaki soruların toplamında ibaret olan evinizde kendi terapistiniz nasıl olabilirsiniz konusunda nacizane kendi görüşlerimi sizlerle sunmaya karar verdim. Sevgili dostlarım, sevgili arkadaşlarım, sizler de şunu biliyorsunuz ki elbette ki sorun çok karmaşık hale geldiğinde ve içinden çıkılmaz duruma geldiğinde mutlaka ve mutlaka nerede olursanız olun en yakınındaki uzmandan destek almanız gerekiyor. Tamam hoca, ben de bunu biliyorum, ben de bunu biliyorum ama doktora gitmeden, psikiyatriye gitmeden, psikoloğa da gitmeden kendi sorunlarımla baş edemeyecek miyim? Bu kadar mı aciz miyim? Konusundaki sorularınız üzerine nacizane merkezimiz olarak görüşlerimizi sunmaya karar verdik. Sevgili arkadaşlar, sizler de takdir edersiniz ki hepimiz yaşamın o yoğun yükü altında, hızlı koşturması altında, zihnimizden geçen binlerce deli düşünce altında dönem dönem eziliyoruz. Bazen adına DSM-5 ve DSM-6'daki psikiyatrik kriterler içerisinde tanı olarak konulan hastalık grubundan birkaçını, birini ya da farklı farklı olanlarını içe geçmiş olarak bazen his anlamda yaşamak durumunda kalabiliyoruz. İşte bu sorunlar başınıza geldiğinizde yapmanız gereken ve bu moddan kurtulmanız gereken temel önceliğinizle ilgili olarak bir dizi çalışmaların sonuçlarını nacizane sizlerle paylaşmaya karar verdim. 25 yıllık terapi deneyimlerimde elde ettiğim sonuçlardan biri şudur ki, kendi kendine yardım etmeyi bilmeyen, Kendi bilinçaltıyla uyumu yitiren insanlar sorunlarla baş etmekte büyük zorluklar ve güçlükler yaşıyorlar. Ve kronik sorunların altındaki yatan en büyük etmenlerden biri yine şudur ki bilinçaltı zihinle bilinçli zihnin bağlantısının yitimi ve sorunların bilinçli zihninle çözülmek zorunda ısrarla, ısrarla, ısrarla aynı şeyler yapılmaya devam edildiğinde sistem bir dönem sonra blok oluyor ve blok olan sistem size nur topu gibi hastalık adını koyduğumuz ve kriterlere bürünen bir duygu platformu, bir davranış örüntüsü ve bir düşünce örüntüsüyle birlikte bir program kazandırıyor. Ve buna kriterler anlamında bir hastalık tanısı konulabiliyor. Sevgili arkadaşlar, başınıza ne geldiyse, şu anda neredeyseniz, bir sevdiğinizin başına, sizin başınıza ya da tanıklık ettiğiniz bir durumla nasıl baş ederiz konusundaki ilk temel yapmanız gereken durum şu. Önce sorunu doğru tespit ve ne olduğunu fark etmeniz gerekiyor. Yani şunu bilmenizi istiyorum. Zihin basitten karmaşa, somuttan soyuta bir dizi denge noktasında hareket eder. Yani aslında beyin için somut olan her şey bir anlam ifade eder. Soyut hiçbir şeyin netice itibariyle çözümü de halen somut hale gelmemiş anlamı ifade ettiğinden dolayı önce birinci öncelik olarak sorunuzu tespit ederken somut hale getirin. Sevgili dostum, öncelikle mutlaka ve mutlaka yaşamış olduğun sorun her neyse beyin için onu somut hale getirmen gerekiyor. Ve somut hale getirmenin en etkili yöntemlerinden bir tanesi de eline bir kağıt kalem alman ya da bir defter alman ve onu yazmaya başlaman. Yani demem şudur ki eğer sen eline bir kağıt kalem alır ve yazmaya başlarsan şunu fark edeceksin ki yazdığın her şey bilinçaltı düzeyde somut hale gelecek. Ve şunu fark edeceksin ki aslında nasıl birine bir şey anlatıyorken rahatlıyor ve üzerindeki yükü atıyor. Yani sağaltım anlamında zihnin, duyguların boşalıyorsa ve ardından çözüm gelmeye başlıyorsa, sen de yazmaya başladığında, yani problemi somut hale getirdiğinde yazmanın müthiş terapötik etkisinden yararlanmaya başlıyor olacaksın. Şunu bilmelisin ki sadece ekollerden bir tanesi yazma terapi denen teknikle sağaltım yaratılıyor ve mevcut sorunların çözümü konusunda bir dizi muhteşem çözümler de gelebiliyor. Yazma bir bilinçaltı hareketi. Evet, başta yazarken düşünerek yazıyor, bilinçli zihinle hareket ediyor olabilirsin. Panik yapma, ürkme sevgili dostum, ürkme sevgili arkadaşım, ben yazamıyorum deme.
Yazmaya devam et. Yazmanın sihrini şöyle fark edeceksin ve sen yazmaya başladıkça sorun dediğin sorunlar sorun olmaktan çıkmaya başlayacak. Aslında sorun dediğin her şeyin çözümü senin içinde. Senin içinde zaten mevcut sevgili dostum. Sihrin gücüne inanır mısın? Belki inanmazsın. Belki masallarda olduğunu düşünürsün. Evet sevgili dostum, sihrin gücüne inanmaya başla. Sen muhteşem sihirli bir güçsün. Lütfen sihri şu anda düşün. Hayatında daha önce hiç sihire inandın mı? İnanmamış olabilirsin. Bunu biraz düşün lütfen. Sanırım düşündün. Kastetmeye çalıştığım bir sihirli değnek değil sevgili dostum. Kastetmeye çalıştım, sen muhteşem bir mucizeyi barındırıyorsun içinde. Yani kendi sihrimizi kendi içimizde tanıyor, fark ediyor ve farkındalık düzeyinde fark edersek, birer mucize olduğumuzu ve çözümün kendi içimizde olduğumuzu fark ettiğimizde çözüm beraberinde gelecek. Yani demem şudur ki, yaşadığın sorun her neyse asla çaresiz olmadığını fark et. Öncelikle somut hale getirmek için bir kağıt kalem ya da bir PC'ye ihtiyacın var. Otur yazmaya başla. İçinden ne geçiyorsa, neler hissediyorsan, neler düşünüyorsan, en aykırı olanları bile yazmaya başla. Hatta bazen terapiste gidersin, psikoloğa gidersin. Ya şunu anlatamadım, dilim el vermedi, ya yanlış anlaşılırsam diye hani kısıyorsun ya. Evet, onları da yazabilirsin. Bu yazdıklarını hiç kimse görmeyecek sen dışında. Ve zamanı geldiğinde bir törenle onları yakıp uğurlayabilirsin. Tıpkı son veda yapar gibi. Sadece önce yazmaya başla ve yazmanın terapötik etkisini gördüğünde sen bile şaşıracaksın. Bütün terapi çalışmalarımda öncelikle ödev grubunda zaten bütün terapistler yazma ödevi vermekle başlıyorlar. Sırlardan biri şudur ki birey yazmaya başladıkça rahatlıyor, rahatladıkça yeni sorunların üstesinden gelebilme becerisini kazanıyor. Zihin o kadar muhteşem çalışıyor ki sen yeter ki önündeki blokajları kaldırabilecek, üstündeki yükleri atmaya başladığında ardından muhteşem çözümler beraberinde geliyor. Ondan dolayı sevgili dostum, sen sihrin gücüne inanıyor musun diye sordum. Ondan dolayı sevgili arkadaşım, sen sihrin gücüne inanıyor musun diye sordum. Sihir kendinsin. Sihir hepimiziz. İçimizdeki mucizeleri fark ettiğimizde çözüm önerilerinin de beraberinden aslında kendi çözümünü kendin yarattığını fark edeceksin. Zamanı geldiğinde, bunu idrak haline getirdiğinde, bunu özümsediğinde sen de bunu anlıyor olacaksın. Lütfen derin nefes al ve şu anda söylediklerimi sindirmek için tekrar düşün.
Şu anda hangi sorunu yaşıyor? Hangi sorunların çözülmesini istiyorsun? Bir düşün, fark et ve bunları somut hale getirmek bu kadar mı zor? Otur yazmaya başla. Yazmanın terapik etkisinden sen de faydalanmaya başlayabilirsin. Önce yazılacak çünkü beyin somut olanı sever ve somut olana anlam yüklemeye başlar. Soyut olan kavramlar gelir ve geçer. Tutamadığından dolayı onlara çözüm de üretemezler. Sen, ben, hepimiz her gün yüzlerce, binlerce, hatta yapılan araştırmalarda 60 ile 80 bin düşünce düşündüğümüz ortaya çıkmış. Ve bu düşünceler eğer negatifse ve eğer DSM-5, DSM-6 kriterlerinde adına tanı konulacak sorunlar silsilesi içerisinde sen de bunları hissediyor, yaşıyor ve hayatına kattıysan artık sen de bunların üstesine terapiye gitmeden, psikoloğa gitmeden, bunlar büyümeden, kronik sorun haline gelmeden üstesinden gelebilirsin. Bütün yolculuklar tek adımla başlar. İlk adımı atarsan geri adımlar içinde cesaret, zaman, güç kazanmaya başlayacaksın. Lütfen içindeki o muhteşem enerjiyi, o muhteşem seni açığa çıkar. Sen hastalığa, bu soruna yakalanmadan önce neler yapıyordun bir düşün. Böyle miydin? Evet, sen de güçlüydün, sen de sağlıklıydın, sen de sağlıklı düşünüyordun değil mi? Evet ise bu durumun geçici olduğunu fark et ve somut anlamda önce sorunu belirle. En aykırı olanlarla, en olmaz dediğin şeyleri bile yazmaya başla. Onlara bir tören yapacağız. Zamanı geldiğinde törenle yakacağız ve senin sisteminden onları, blokajı attığımızda ve gönderdiğimizde bir bulut kadar hafiflediğini, rahatladığını fark ettiğinde sen de şaşıracaksın. İkinci önemli adım şu. Hani belirledin ve yazdın ya. Evet, bir hedef belirle. Bu sorunu çözmek için kısa, orta, uzun vadeli küçük hedefler koy. Sorunu bütün olarak görme. Küçük bir parçayla başla. Eğer bir eve kapandıysan, eğer battaniyenin altından çıkmıyorsan önce çıkmaya başla. Güneş doğuyor, sen görmezsen de. Güneş batıyor, sen fark etmezsen de. Yarın bir başlangıç olsun, güneş seninle birlikte doğsun. Sen de güneşin doğuşuna tanıklık et. Hayatın akışına, aslında çözümlerin kendi içinde barındırdığına tanıklık et. Ve ilk attığın küçük adımla hedefleri belirledikten sonraki ikinci adıma geç. İkinci adıma geçtikten sonra şunu fark et. Evet, sen adım attıkça güçleniyorsun. Başta zor gelebilir. Elbette ki zor gelebilir. Çünkü umudu kırmak bir zaman bir dirençle karşı karşıya bırakıyor olabilir seni. Korkma. Bu konuda yalnız değilsin. Bütün sorunlar böyle başlar ve böyle çözülür. Sen yeter ki içindeki inançlı sistemi yeniden çözülebilir moduna sok. Bilinçaltında uyumunu yitirmiş olabilirsin. Lütfen yeniden uyumlan. Derin bir nefes al.
Aldığın nefesin farkındalığına var. Farkındalığına varırken yaşadığın düşüncelerin, duyguların, davranışların aslında senin kaderin olmadığını ve bunlar sana gelirken sana hangi amaçla, neye hizmet etmek için geldiğini fark etmeni istiyorum. Yani kendi sorumluluğunu almaya hazırsan çözümüne de hazır hale geliyorsun. Hazır değilsen sorun bir dönem daha sende misafir kalmaya devam edecek. Rivayet şudur ki bizi bulan her sorun bize bir şey öğretmek için gelmiştir. Yani Nietzsche felsefe anlamda bunu şöyle tanımlar. Seni öldürmeyen her şey daha güçlü kılar. Öldürmeyen yara güçlü kılacaksa eğer ve sen halen yaşıyorsan ve yarına umutların yeniden yeşermeye başladıysa bu sorunu çözmüş biri olarak öteki zamandan, öteki andan, yani gelecekten bugün de yaşadığın sorunlara bakmaya haiz olabildiğinde şu andaki sorunun sorun olmaktan çıkmaya aday olacaktır. Çocukken, gençken ya da yetişkinken ya da hayatının geçmiş dönemlerinde hangi sorunlarla karşılaştın? Bunları nasıl çözdün? Evet, o güç sende var. Şu anda sende olmadığını düşündüğün gücü sadece kullanmadığından dolayı var. Ve sevgili dostum, eğer sen ikinci adıma başarıyla geçtiysen ardından üçüncü adıma geçmen gerekiyor. Peki üçüncü adım ne sevgili hocam diye soruyu olabilirsiniz. Bir düşün, sence ne olmalı? Evet, evet, harekete geç. Harekete geç, harekete geç. Parça parça hedefler, parça parça hareketler de işimizi görür. Çık dışarıya. Biraz yürü. Hayata karış. Yaşamın parçalarından, evet, bir dönemde olsa yavaş yavaş alışmaya çalış. Modunu kırarsan, düşünce sistemini, platformundaki blokajı kaldırmanın yollarından biri de duygusal, düşünsel ve davranışsal modu kırmaktan geçiyor. Terapilerde elde ettiğim deneyimlerden şudur ki, modunu kırmaya başaran danışanlar bir dönem sonra sağlıklı, dengeli çözümler de beraberinde üretmeye başlıyorlar. Teşekkür ediyorum.